Dünyada taştan olmayan ve kimsenin senden alamayacağı bazı şeyler vardır. İçinden alamayacakları ve dokunamayacakları bazı şeyler.
Ne hakkında?
Umut.
Bir sabah ansızın tutuklandığınızı düşünün ve herhangi bir konu hakkında yargılandığınızı varsayın. Böyle bir durumda büyük bir tedirginlik ve korku duyar, yargılanmayı sona erdirecek bir kurtuluş yolu arayışına girişirsiniz. İçinde bulunduğunuz bu kasvetli duygudan çıkmaya çalışırsınız. Bu türden durumlarda kendinizi tutsak olarak gördüğünüz an umutsuzluğa düşmüşsünüz demektir. Sizi bu amansız illete, yani umutsuzluğa sevk eden şey bir çıkmaz içinde olduğunuz ve bu çıkmazdan asla kurtulamayacağınız düşüncesidir. Peki bütün varlığınızı tehdit eden bu tehlikeli düşünceden nasıl kurtulabilirsiniz? Teist filozof Gabriel Marcel, Birinci Dünya Savaşı'nda Kızılhaç Örgütü adına çalıştığı zamanda esir düşenlerin durumunu yakından izleme imkanı buldu. Marcel, tutsaklık deneyimi ile hastalık deneyiminin birbirine benzer şeyler olduğunu ileri sürdü. Tutsaklık tecrübesi tıpkı hastalık gibi acı, yalnızlık, yabancılaşma ve ölüm korkusu veren bir duygudur. Her iki tecrübede de insan umutsuzluğa düşer. Marcel, içinde yaşadığımız dünyanın mutlak anlamda umutsuzlukla dolu olduğunu, ancak buna rağmen yalnızca böyle bir dünyanın umuda sebebiyet verebileceğini düşünür. Umutsuzluğa teşvik edici unsurların olmadığı yerde Marcel'e göre umut da var olamaz. Çünkü umut bu umutsuzluk çağrısına karşı aktif bir mücadele ve zafer kazanma edimidir. Marcel'i etkileyen filozof Kierkegaard da umutsuzluğu ölümcül bir hastalık olarak niteler. Ona göre umutsuz kişi ölümcül bir hastadır. Bunun sebebi bu hastalıktan ölünmesi ya da hastalığın bedensel ölümle sona ermesinden çok ölememek olmasından kaynaklanır. Dolayısıyla ölümcül hasta olmak ölememektir. Bu felsefeye göre yaşamın kendisi umudu yok etmekte ve umutsuzluk son umut olan ölümün eksikliği olarak karşımıza çıkmakta. Türkçe'ye Esaretin Bedeli olarak çevrilen The Shawshank Redemption filminin yıllardır en çok beğenilen film olmasının sebebi umutsuzluk hastalığına direnen bir kahramanın mücadelesini anlatmasıdır. En umutsuz olanımızın bile filmi büyük bir heyecanla izlemesi aslında zorunlu olarak umut etmeye ne denli muhtaç olduğumuzun gizli bir göstergesidir.
Genç ve zeki bir bankacı olan Andy Dufresne, karısı tarafından aldatılır. Karısını ve sevgilisini öldürdüğü iddiasıyla Shawshank cezaevine düşer. Hikaye Andy'nin sanık olarak mahkemede yargılanmasıyla başlar. Bütün kanıtların onu suçlu göstermesine rağmen masumiyetini savunan Andy, güçlü bir savunmaya karşın suçu işlemediğini kanıtlayamaz ve iki kez ağırlaştırılmış müebbet hapsi alır.
I believe in two things: discipline and the Bible.
Film, Andy karakterinin hapiste yaşadıklarını, bunlara karşı olan mücadelesini ve umudunu asla yitirmemesini anlatır. Filmde Andy'nin psikolojik savaşının yanında politik ve sosyal birçok mesajı da görüyoruz. Örneğin cezaevi müdürü yaptığı zulmü ve adi karakterini gizlemek için dindar bir imaj çizer ve kendi soysuzluğunu dinle örtmeye çalışır. Tanrı'ya inandığını, İncil'in kurtuluş olduğunu, mahkumların da İncil'e mutlaka uyması gerektiğini söyler ve bir hafız gibi Kitab-ı Mukaddes'ten ayetler okur.
Mark 13:35. Always like that one.
Din en büyük paklama aracıdır. İnsanoğlu tarih boyunca kitleleri yönetmek, kendi kanlı iktidarlarını meşrulaştırmak ve daha iyi sömürebilmek için dini bir araç olarak kullanmışlardır. Kimilerine göre bu zaten dinin varoluş sebebidir. Yani din insanın günahlarını gizlemek, bencillik ve tiranlığı örtmek için oluşturulmuş bir kurumdur. Bazılarına göre ise bu insan olmanın getirdiği bir durumdur. Kendi arzu ve ihtiraslarıyla hegemonyasını kurmak isteyen kalbi taşlaşmış insan, dini kirli emelleri uğruna bir araç olarak kullanır. Nasıl bakılırsa bakılsın her iki durumda da din politik manada olumsuz bir kurum olarak görülür. Film aslında Nietzsche'nin Hristiyanlık ahlakına göndermeler içeren sembolik bir anlatımdır. Örneğin Shawshank cezaevi küçük bir dünyadır. İçerisinde barındırdığı mahkumlarsa Hristiyanlık ahlakıyla yönetilen sürüdür. Hapishanede bulunan suçluları din baskısı altında ve özgürlükleri kısıtlanmış bir vaziyette görüyoruz. Nietzsche iki tip ahlaktan bahseder. Bunlar efendi ahlakı ve köle ahlakıdır. Ona göre Hristiyanlıktaki ahlak, güçlü olanın değil, zayıf olanın erdemli kabul edildiği bir ahlak olduğu için köle ahlakını öğütler. Hristiyanlığın bu ahlak anlayışı bireylerin kendi güçlerini bastırmasına, içgüdülerini ve arzularını reddetmelerine neden olur. Ona göre bu insanların gerçek potansiyellerini ve yaşamın zevklerini engelleyen baskıcı ahlaki bir sistemdir. Nietzsche'nin eleştirisi köle ahlakının toplumun yaratıcı bireylerinin doğal eğilimlerini bastırarak homojen ve sürü benzeri bir toplumsal düzen yaratmasına yöneliktir.
Nietzsche, insanlık tarihi boyunca koloniler halinde yaşayan insan sürülerinin var olduğunu ve bunların varlığını sürdüreceğini belirtmiştir. Sürü halinde hareket eden bu grup, itaat etmek ve boyun eğmek üzere toplumsal eğitimden geçirilerek denetim ve kontrol altına alınmıştır. Sürü kendisinden koşulsuz olarak yerine getirilmesi istenen talimatları sorgulamadan ve talimatlar arasında ayrım yapmadan severek yerine getirir. Sürü psikolojisi olarak da adlandırılan bu olgu, insanlığın tuhaf bir mirası olarak okulda, ailede, iş dünyasında ve toplumsal yaşamın birçok alanında kullanışlı bir forma dönüşmüştür. Nietzsche'ye göre insanların uzun bir süre toplumsal itaat ve boyun eğme eğitiminden geçirilmiş olması insanın özgür bir birey olmasını engellemiştir. Filmde inancı bir kurtuluş olarak gördüğünü söyleyen hapishane müdürü, mahkumları Hristiyan ahlakına uyması konusunda zorlamaktaydı. Böylece mahkumlar zayıf ve korunmaya ihtiyaçları olduğu için gücün önünde eğilerek bütün özgürlüğünü otoriteye teslim etmişlerdi.
Fuck this place! Fuck it!
Nietzsche köle ahlakı yerine efendi ahlakını savunur. Bu daha çok bireysel özgürlük, yaratıcılık ve kendine güven üzerine inşa edilmiş bir ahlak anlayışıdır. Andy karakterini diğer mahkumlardan ayıran özellik buydu. O gücün otoritesine boyun eğmemiş, köşesine çekilip sinmemişti. Yıllar sürse de, büyük riskleri olsa da hapishaneden kaçmanın yolunu aramıştı. Bu özgürlüğe kaçış düşüncesi Andy'ye karşılaştığı ruhsal ızdıraba tahammül gücü vermişti. Bu güç umuttu. Köle ahlakını benimsemiş mahkumlar, efendi ahlakına sahip Andy'yi buraya karşı neyin koruduğunu anlayamamıştı. Umut konusunda önemli sorulardan biri, kişinin umudunu belli bir obje ya da konu üzerine sabitlemesi ve bunu amaç haline getirmesi durumunda bir hayal kırıklığı ile karşılaşırsa umuda ne olacağı sorusudur. Marcel, hasta örneğine dair değerlendirmelerinde bu konuya açıklık getirir. Bir hastanın belli bir tarihe kadar iyileşmeyi umut etmesi ona göre doğru değildir. Çünkü o vakte kadar iyileşemezse umutsuzluğa düşecektir. Marcel bu örnekte zaman sorunu dışında başka sorunların olduğunu da düşünür. Hastanın iyileşme fikri zamanla şekil değiştirerek iyileşemezsem her şeyimi kaybederim haline dönüşebilir. Ki bu iyileşme ile kurtuluşun özdeş tutulması anlamına gelir. Ancak hasta belirlenen vakte kadar iyileşemezse her şeyini kaybetmeyeceğini sadece kabul ederek değil, aynı zamanda varlığının derinliklerinde de kavraması halinde onun iyileşme ya da iyileşememeye dair içsel tavrı köklü bir değişime uğrayacaktır. Bu durumda kişi sabırla özgürlüğünü ve rahat olabilme becerisini tekrar kazanabilir. Dolayısıyla bir yazgıyı olduğu gibi kabul etmek yerine söz konusu duruma dair kendi yargısı ile tavrını sergileyen kişi kendine dair tahminine de boyun eğmemiş olacaktır. Yani şu tarihte iyileşeceğim düşüncesi iyileşememesi halinde onda hayal kırıklığına sebep olmayacaktır. Bir gün yakalanıp öldürülebileceği ihtimaline karşı bile Andy asla umutsuzluğa düşmez ve özgürlüğe giden yolda risk alır. Bunu fark eden arkadaşı birden ciddileşerek umudun insanı çıldırtabileceğini ve bu düşünceden uzaklaşması gerektiğini söyler. Tıpkı Nietzsche gibi umudun tehlikeli olduğunu, eziyeti uzatacağını belirtir.
Sana bir şey söyleyeyim. Umut tehlikelidir. Umut bir insanı deli edebilir. İçeride bu iyi değildir. Bu fikre alışsan iyi olur.
Marcel'e göre umutsuzluğun temelinde gerçeklik alanında inanabileceğim hiçbir şey yoktur, yaşam anlamsızdır şeklindeki gizli kabul vardır. Bu perspektiften baktığımızda umutsuzluk aslında sonsuz olanla irtibatın kopmasıdır. Yaşama anlam veren Tanrı'nın yitirilmesidir. Tanrısını kaybetmiş birey ise korkunç bir sevgisizlik çölüne düşmüş demektir. Bu çölden kurtulmanın yolu tekrar yeniden sevebilmektir. Marcel, sevgiyle yapılmayan şeylerin uzun vadede sevgiye karşı yapılmış olarak kabul edileceğini ve sona ereceğini belirtir. Bu sebeple sevgiden yoksun bir kişi için umut mümkün olamaz. O halde nerede sevgi varsa ancak orada umuttan söz edebiliriz. Çünkü bu sevgi bir realite içerisinde şekillenir. O realite olmazsa zaten sevgi de şekillenemez. Sevginin var olduğu yerde artık umudun yalnızca subjektif bir dürtü olduğunu iddia etmek yanlıştır. Aksine o sayesinde bir yaratım ediminin gerçekleştirildiği sürecin yaşamsal bir yönüdür. Andy çok sevdiği karısının ihanetine rağmen hayattan vazgeçmemiş, aksine hayata daha çok bağlanmıştır. Bir kadını tekrar sevemeyecek olsa da Pasifik kıyılarını, okyanusu ve gün batımını sevmiştir. Buraya varmak için mücadelesini umutla sürdürmüştür.
Unutma Red. Umut iyi bir şeydir. Belki de en iyi şeydir. İyi bir şey de asla ölmez.
Filmin adında geçen redemption kavramı kefaret demektir. Bu sembolik olarak Andy'nin İsa'yı temsil ettiğini gösterir. Nasıl ki İsa peygamber insanlık için kendini çarmıhta feda etmişse, Andy de mahkumların kurtuluşu için mücadele etmiştir. Hapishanede geçirdiği yıllarda arkadaşlarına kütüphane kurmuş, onların bir anlık da olsa özgür hissetmeleri için müzik dinletmiştir. Haftalarca kapkaranlık hücrede tıkılı kaldığı sahnede onu koruyan şeyin zihninde ona eşlik eden dostları olduğunu söyleyen Andy, "Bedenimi tutsak etseler de ruhumu asla" diye haykırıyordu.